Selamlar millet, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyadaki şu transeksüel algısı hakkında konuşacağız. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Son günlerde abone sayısı ve izlenmeler bakımından bayağı duraklamış bir durumdayım. O yüzden videolar hoşunuza gidiyorsa abone olarak bana destek olmanız beni çok mutlu eder. Hadi başlayalım. İlk durağımız olan şu kadına bakacak olursak, mesela bu kadın her videosunda trans şakası yapıyor. Trans olduğunu insanların gözüne gözüne sokmaya çalışıyor ve böyle etkileşim kasıyor. Yaptığı tek şey bu. Şimdi gelin beraber bir videolarına bakalım. Tamam, transeksüelsin ve seks yapıyorsun. Bu normal bir şey.
Yanıyorsan söyle haydi. Gözyaşım bu kaderimi.
Evet, transeksüelsin ve seks yapıyorsun. Bu da normal bir şey.
Lan ben sana nereden tutun?
Transeksüelsin ve seks yapıyorsun. Evet, tamam, başka hiçbir şey yok mu?
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem.
Abla tamam, seks yapıyorsun. Tamam, en kadın sensin ya. Yemin ederim öylesin. Senden başka kadın yok. Tek gerçek kadın sensin. Vallahi de billahi de sensin. Ya şunu hiçbir zaman anlamadım ve galiba anlamamaya da devam edeceğim. Bu ülkede neden kadın olmak orospu olmak olarak tanımlanıyor mesela? Bakın bunu L G B T üzerinden etkileşim kasan bütün fenomenlerde görebilirsiniz ve ben bundan gerçekten çok sıkılmaya başladım.
Çarşıda twerk atıyorum, A V M'de twerk atıyorum. Her yerde twerk, kasaba gitsem twerk atıyorum.
Ben kadınım. Ben kadınım. Tamam mı? Ben
İşte bundan bahsediyorum. Yani kadın olmak istiyor olabilirsiniz. Sizin hayatınıza sizden başka kimse karışamaz. Ama kadın olduğunuzu kanıtlamak için neden böyle saçma sapan şeylere gidiyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum. Abicim kadın olmak eşittir orospu olmak diye bir kanun var da benim mi haberim yok amına koyayım? Neden sosyal medyada böyle bir algı var? Yani neden her L G B T bireyi, her feminen olmaya çalışan erkek bakın ben götten veriyorum, ben kadınım, beni böyle kabul edin diye geziyor? Kadın olmanın kanıtı sikilmiş olmak mı? Tabii ki değil oğlum, manyak mısınız? Ama böyle insanlar bunu böyle yansıtarak kadın bedenini değersiz bir et parçası olarak gösteriyorlar. Zaten kadın düşmanlığının fazlasıyla arttığı günümüzde bunun gibi ucubeler yüzünden kadınlarımız obje olarak görülüyor. Ve bunu L G B T üzerinden yaptıkları için de bunları söylediğiniz anda kendilerine ben transım, benim üzerime geliyorlar diye savunuyorlar. Bunları izleyen on yaşındaki Sebze Nur da abla biz seni destekliyoruz, kendin olduğun için utanma, slay, aşko, yedi yüz yetmiş yedi diye yorumlar atıyor. Ve biricik Mükremin ablasını eleştiren herkes de homofobik ilan edip linçliyor. Ama işin sonunda kadınları objeleştiren kişiler tam olarak bunlar. Bize saygı duyun, biz de varız diye diye feminizm ve L G B T propagandalarıyla etkileşim kasıp sonra da sosyal medyada yok şuna domaldım, şunun altına yattım, bunun aletine oturdum bilmem ne. Saçma sapan iğrenç içeriklerle her şeyi normalleştirmeye çalışıyorlar. Kendi ucubeliklerini insanlara normal şeyler gibi yansıtarak küçük yaştaki izleyicilerinin beynini yıkıyorlar. Ve işin en üzücü yanı da şu ki bunun üzerinden çok büyük paralar kazanıyorlar. Mesela bakıyorum bu tarz L G B T üzerinden etkileşim kasmaya çalışan insanlara. Mikaraun'un vasfı tam olarak ne? Götünü sallaması mı? Bir insanın ünlü olmak için tek gerekçesi bu olabilir mi arkadaşlar? Allah aşkına ya. Ben de yaparım oğlum bunu. Bu videoyu izleyen sen de yapabilirsin. Aç kamerayı abicim, salla iki tur, çok mu zor? Ha şimdi burada senin yaptığın iş çok mu zor diye sorabilirsiniz. Değil. Açık konuşmak gerekirse değil. Ama en azından benim yaptığım şeye bir içerik diyebilirsiniz. Mesela şu an arkada bir gameplay dönüyor ya. O gameplay'i kaldırsak ve boş siyah bir ekran olsa elimizde benim sesim kalıyor. Yaptığım espriler kalıyor vesaire vesaire. Peki mesela Mükremin, onun içeriği ne? Zamanında erkek olup sonradan kadın olması haricinde soruyorum. Ne Mükremin'in yaptığı şey? Ben cevaplayayım. Hiçbir şey. Sorun da bu. Hiçbir şey yapmadan sadece kitlenin yarısını sinirlendirip kalan yarısını da sırf belli sebeplerden takip etmesini sağlamak. O sebepler de işte trans olması, kadın olması, bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar ben size şunu söylemek istiyorum bu videoda. Hiç kimseye ama hiç kimseye sadece yönelimi, cinsiyeti veya herhangi bir özelliği için saygı duymayın. Saygı hak edilen bir şeydir. Herkese saygı gösterilmez. Bir gün eğer benim de saygı duymayacağınız bir hareketimi görürseniz bana da saygı duymayın. Eleştirin. Baran bak burada haksızsın deyin. Ben de size teşekkür edeyim. Bana sadece erkek olduğum için veya heteroseksüel olduğum için saygı duymayın. Aynı şekilde bir başkasına transeksüel veya kadın olduğu için de saygı duymayın. O insanın fikirlerini ve karakterini inceleyin. Eğer sizin saygınızı hak eden biri ise ona saygı gösterin. Çünkü dediğim gibi saygı, sevgi, şöhret bunlar hak edilmesi gereken şeylerdir. Hak etmeyen insanların eline geçtiğinde ise işte buyurun böyle şeylerle karşılaşırsınız. Bu videonun da burada sonuna geldik. Söyleyebileceğim her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.